Ailenin ruhu huzur bulsun.
Neden çalışmıyor bu?
Allah işte kardeşim. Allah izin vermiyor kardeş kanı dökmene.
Allah değil ahmak herif. Silahın iğnesini çıkardım. O yüzden ateşlemiyor.
Neden yaptın bunu?
Çünkü onun işi bu. O bir şeytan. Seni kandırmasına izin veriyorsun.
Ondan öğreneceğimiz çok şey var. Bize ölüsü değil, dirisi lazım.
Bunu bilerek yaptın. Öyle değil mi?
Sana çok emek verdik. Eline bunca kuzu vermeden önce bundan emin olmam lazımdı.
Hala bana güvenmiyorsun.
Güveniyorum. Artık güveniyorum. Sana söz veriyorum. Hepsini öldürmene izin vereceğim. Ailenin intikamını alacaksın.
Şimdi almak istiyorum.
Onu öldürmediğin sürece istediğin her şeyi yapabilirsin.
Kardeşim. Kardeşim.
Ben senin kardeşin.
Değil. Ben senin kardeşin değilim.